Güneş sistemi hakkında ilk öğretilen şey, Güneş'in merkezde olduğu ve Dünya ile diğer gezegenlerin Güneş'in çevresinde döndüğüdür. Bu konu hakkındaki birçok çalışmada Güneş'in sabit ve gezegenlerin hareketli olduğu algısı ortaya çıkar. Fakat bu noktada atlanan bir şey var ki o da Güneş'in ve buna bağlı olarak Güneş sisteminin hareketidir. Uzayda en geçerli fizik kanunlarından biri olan yerçekimi kanunu, diğer gezegenlerle birlikte Dünya'yı Güneş'e sıkı sıkıya bağlı tutmaktadır. Yani Dünya ve tüm gezegenler Güneş'le birlikte sürüklenirler. Bu durumda Güneş ve tüm sistem uzayda geçtiği bir noktadan bir daha geçmez. Güneş'in çevresinde saatte yaklaşık yüz sekiz bin kilometrelik hızla dönen Dünya, Güneş'in hareketine bağlı olarak helozonik bir yörünge oluşturur. Diğer gezegenlerin de yörüngelerinin benzer şekilde olduğunu dikkate aldığımızda bütün Güneş sisteminin hareketi helozonik bir şekilde olacaktır. Güneş, Samanyolu'nun merkezine yaklaşık otuz bin ışık yılı uzaklıktadır ve Samanyolu'nun merkezindeki kütle çekimine bağlı olarak yörüngesine devam etmektedir. Güneş'in kendi yörüngesindeki hızı saatte yaklaşık yedi yüz doksan üç bin kilometredir. Çevresindeki yıldızlarla yapmış olduğu kütle çekimi etkisinden dolayı Güneş de hareketini helozonik biçimde sürdürür. Bir turluk helozonik hareketini yaklaşık yirmi altı bin yılda tamamlar. Bu delice hızlara ve büyüklüklere rağmen Güneş'in Samanyolu çevresindeki bir turu ancak iki yüz yirmi altı milyon yılda tamamlanır. Güneş, dört buçuk milyarlık yaşı süresince yaklaşık olarak on sekiz kere Samanyolu'nun çevresini dolaşmıştır. Yaklaşık dört yüz milyar yıldızı olan Samanyolu galaksisinde bizim yıldızımız olan Güneş, kendine en yakın yıldızdan dört buçuk ışık yılı uzaklıkta, yıldızlar arası toz bulutlarının içinde hem bizim yaşam kaynağımız olmaya hem de hareketine devam etmektedir.